Kıymetli izleyicilerimiz, İz Bırakanlar programımız devam ediyor. Misafirlerimize Memiş Efendi'yi konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi araştırmacı yazar Ahmet Çelik Bey'den Memiş Efendi'nin almış olduğu eğitim, yetişme süreciyle ilgili bilgileri alıyoruz.
Şimdi öncelikle e, teşekkür ederiz böyle bir program için. E, Memiş Efendi kimdir sorusuna tabii kitapta ayrıntı olarak biz yer verdik. Bu noktada İsmail Hoca'nın sözlerine ilave olarak e, bizzat saha incelemelerini de yaptık. Yani saha incelemeleri derken Memiş Efendi'nin doğduğu Ali Çerçi e, köyüne, e, ondan sonra diğer e, Karacahisar'a, e, Üçpınar'a ve e, Seydişehir Çavuş'a ziyaret yaptık.
Karacahisar, Üçpınar,
Buradaki e, saha araştırmalarını da bulunduk. Yani e, diğer ilmi e, bilgilerin dışında saha ziyaretinde de bulunduk. Tabii Memiş Efendi on sekizinci yüzyılın sonu ve on dokuzuncu yüzyılın başlarında e, doğup yaşıyor, büyüyor.
Tam doğum tarihini vere, verebilir misiniz?
bin sekiz yüz yetmiş dört yılı e, Ali Çerçi Köyü, e, bugün Bozkır,
Evet. Evet.
Ahırlı ilçesine bağlı.
Ahırlı ilçesine bağlı, eskiden Bozkır'a bağlıydı. E, orada dünyaya geliyor. Hatta doğduğu ev e, halen e, köyün muhtarı tarafından e, kullanılmakta. Kendisine ziyaret ettik. Söylüyor zaten e, o şeyi. Tabii e, kendi ailesi noktasında e, şöyle baktığımızda soyu e, Molla Said el-Horasani'ye dayanmakta on üçüncü yüzyılda. O soy da e, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin soyuna e, dayanıyor. Yani nesep olarak o soya dayanıyor.
Ulaşıyor. Evet.
Tabii onların geldiği dönemde Seyyid Harun Veli, Şeyh Bedrettin el-Hüseyni gibi şahıslar da var ve Selçuklu sultanları bunları bu civarlara, Suğla Gölü civarlarına yerleştirmiş ve buranın İslamlaşmasını, Türkleşmesini sağlamış. Molla Said el-Horasani'nin torunları burada çoğalıyor, çeşitli köylere dağılıyor ama işte Ali Çerçi köyünde dünyaya geliyor. Babasının adı Mustafa. Yani esas ismi Muhammed İbni Mustafa İbni Şeyh İsa Efendi diye geçmekte kaynaklarda.
Tam künyesi bu.
Tam künyesi bu. Ee, annesinin ismi de yine kaynaklarda geçiyor. Halime e, Hanım e, yine e, annesi olarak geçiyor.
Tabii e, Memiş Efendi küçük yaşından itibaren e, Karacahisar'da bir medreseye gönderiliyor. Bu medresede akrabalarından e, Şeyh İbrahim Efendi'nin e, medresesine e, yerleştiriliyor. Bu Şeyh İbrahim Efendi de e, Yeğen Efendi diye de biliniyor. E, o yörede. Daha sonra Seydişehirli Hacı Abdullah Efendi'nin dedesi e, bu zat. Burada bir müddet e, kalıyor. E, onun e, kısa süre sonra vefat etmesinden sonra e, İbrahim Efendi'nin oğlu e, Muhammed Efendi'den e, eğitim görmeye devam ediyor. Bu e, Muhammed Efendi de e, Seydişehirli Hacı Abdullah Efendi'nin babası dedik. Bunun e, iki tane kitabı var e, Konya Bölge Yazma Eserler Müzesi'nde. E, Kelime-i Tevhid'in faziletiyle ilgili. Hatta kitapta bir bölümünü İsmail Bey tercüme etti. Onun yanında eğitim görüyor. Tabii bu eğitimini e, tamamladıktan sonra e, Memiş Efendi e, ilmini daha da ilerletmek için e, Hadim'e gidiyor. E, zaten hocası İbrahim Efendi Hadim'in öğrencilerinden idi. E, Hadim'de bizzat e, Ebu Said el-Hadim'in oğlu Şeyh Ahmet Efendi'den de ders alıyor. Daha sonra eğitimini daha da ilerle, e, ilerletebilmek için e, Alanya'ya Reyhanzade e, e, isimli bir alime, hadis alimine gidiyor ve orada da yine e, eğitimini alıyor. Hatta Reyhanzade'nin çocukları, torunları yine Alanya'da var. E, onlarla ilgili bilgiyi de Alanya tarihinde İbrahim Hakkı Konyalı epey malumat veriyor. E, yani sülale olarak devam ediyor. E, Alanya'nın yetiştirdiği önemli bir e, alim Reyhanzade e, Muhammed Şükrü El-Alai isimde. E, Memiş Efendi bu tahsilinden sonra e, Kayseri'ye gittiğini görüyoruz. Kayseri'de niye gitti? E, bununla ilgili e, muhtemelen e, Hadimi'nin bir öğrencisi daha, daha var. E, o öğrencisi Akşehirli Osman Efendi diye bir zat. E, ondan ilmini tamamlamak için oraya gidiyor. E, Memiş Efendi bundan sonra İstanbul'da görüyoruz. E, elimizde bir mektubu e, var. Yani bu mektubunda İstanbul'dan yazdığını ifade ediyor. E, ve eğitimini tamamlamak için İstanbul'dan sonra e, şeye geçiyor. Yunanistan sınırları içinde, bugün Yunanistan sınırları içinde olan ama o dönemde Osmanlı e, şehirlerinden biri olan Tırhala'ya. Bazı kaynaklar Manisa'da bir köy diye de bahsediyor. E, yani ister Manisa'da olsun, ister e, Yunanistan sınırları içinde Tırhala'da olsun. E, orada eğitim görüyor. E, oradaki hocası da e, İsmail bin Halil et-Tırhalavi diye bir zattan e, eğitim, öğretim görüyor. Dolayısıyla Memiş Efendi'nin yetişme e, sürecinde beş tane hocayı görmüş oluyoruz. E, İbrahim Efendi, onun oğlu Muhammed Efendi, sonra e, e, Reyhanzade isimli e, alim, Alanyalı, Kayseri'deki hocası ve e, Tırhalı'daki İsmail bin Halil et-Tırhalavi. Bu bilgileri nereden öğreniyoruz? E, icazetnamelerden, yani Bahattin Efendi'nin e, icazetnamesinden, onun oğlu e, Ahmet Ziya Efendi'nin icazetnamelerinden e, öğreniyoruz.
Evet.
E, kendi yazdıkları kitaplarda da bu silsilelerden bahsetmişler, ilmi bir silsile olarak.
Evet.
Dolayısıyla e, Memiş Efendi e, şer'i ilimler dediğimiz ilimleri böylelikle tamamlıyor ve e, hocası e, Muhammed Efendi bin sekiz yüz on bir yılında vefat edince e, hocasının yerine Karacahisar'da medresenin başına geçiyor Memiş Efendi ve orada e, yaklaşık e, kırk yıl eğitim öğretim faaliyetlerinde bulunuyor. Yani bu kırk yıl derken bin sekiz yüz on birden başlayarak e, hayatının sonuna kadar devam eden bir eğitim süresi içinde faaliyette bulunuyor. Öğrenci yetiştiriyor. E, kendi dönemiyle ilgili herhangi bir salname kaynağı yok ama Osmanlı dönemi e, salnamelerine baktığımızda, Konya salnamelerine baktığımızda bu medreselerin, e, orada yetişen öğrencilerin sayıları bir hayli kalabalık olduğunu görüyoruz. O dönemde e, zaten Hocaköy e, medreseleriyle ünlü. E, diğer bölgeler de öyle. Hadimi Hazretleri'nin, İsmail Bey de bahsetti. E, geleneğinde e, tasavvuf ilminden daha çok ilmi e, şeyler, e, medreseler ön planda, oradaki eğitimler ön planda. Dolayısıyla o bölgede zaten eğitim öğretim faaliyetleri var. E, tasavvuf da var. Yani Memiş Efendi tasavvufa yabancı biri değil. Fakat ben onu biraz e, İmam-ı Gazali'ye benzetiyorum. Yani nasıl o medrese eğitimini e, aldıktan sonra tasavvufa yönelmiş. Memiş Efendi de dini ilimleri, yani şer'i ilimleri aldıktan sonra tasavvuf arayışı içine girdiğini görüyoruz. Ve o dönemde de yani Hadimi Hazretleri zaten Nakşi tarikatından, Müceddidiye kolundan Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri kendisi Bağdat'ta, Süleymaniye'de, yani bugün Musul Kerkük civarındaki Süleymaniye'deki şeylerinden sonra bin sekiz yüz yirmi iki yılında şeye geliyor, Şam'a geliyor. Bu süreçte Ödemişli Hasan Kutsi Efendi isimli Konya civarında, yani Karaman'da metfun, bizzat Mevlana Halid-i Bağdadi'nin halifesi olarak hocasını ziyaretten dönüyor. Ve e, Hadim'e uğruyor. Hadim'de uğradıktan sonra Karacahisar'a geliyor. Ve Karacahisar'a geldiğinde e, Memiş Efendi öğrencileriyle bunu karşılıyor. Yani önemli bir alim geliyor diye. Ve orada beş gün kalıyor. Memiş Efendi e, şeye intisap ediyor. Ödemişli Hasan Kutsi Efendi'ye e, intisap ediyor.
Tasavvufa intisabı bu vesileyle mi olmuş oluyor?
Bu vesileyle oluyor.
Bu hengamede değil mi?
Yani tabiri caizse hocası ayağına geliyor.
Evet.
Yani e, irşad etmek için. Belki de Mevlana Halid-i Bağdadi'nin yönlendirmesiyle, yani potansiyel olan biri E, şey olarak da yani ilmi çevresi de var. Yani dini ilimlerde de yetkin biri. Artık sadece bir fitili tutuşacak Mevlana gibi, yani bir şemse ihtiyaç duyduğu gibi
Evet. Mevlana ile Şems'in buluşması gibi onlar da o şekilde buluşuyorlar.
gibi yani bir noktadan sonra zahiri ilimlerin ötesinde bu işin biraz daha ihsan boyutunda, yani daha ileri boyutta götürebilmesinin yolu bu tasavvuf ilimlerinin tanışılması, anlatılması tarzında. Böylelikle Hasan Kutsi Efendi'ye intisap ediyor. Tabii e, hocasının etkisinde kalıyor bu beş günlük süre içinde e, bir halvet gerçekleştiremiyor. Hoca Seydi, Seydişehir'e geçince e, oradan da yönü Konya'ya doğru e, hemen öğrencilerini bırakıyor, Seydişehir'e geliyor. on gün orada kalıyorlar ve Hasan Kutsi Efendi diyor ki sen diyor medreseni geri bırakma, e, öğrencilerini ihmal etme. Onlara şey, eğitim öğretim bittikten sonra Konya'ya gel, orada e, bu işi devam ettirelim diyor. Hakikaten e, medresesine dönüyor ve o yılın sonunda medreseler e, ki Ramazan ayında herhalde e, kapanıyor. E, oradan ayrılıyor, Konya'ya geliyor ve Hasan Kutsi Efendi de beş ay eğitim görüyor. Tasavvufi eğitim görüyor. Seyri sulukunu tamamlıyor. Halvet, çile, erbain dediğimiz şeyleri çıkartıyor.
Evet.
Mürşit oluyor. Fakat e, Hasan Kutsi Efendi Mevlana Halid-i Bağdadi'nin işte Şam'da olduğunu ve ondan feyiz aldığını söyleyince Memiş Efendi e, hevesleniyor.
Şam'a gitmek istiyor değil mi?
Şam'a gitmek istiyor.
Herhalde bir Şam yolculuğu var.
Şam yolculuğu var. Tabii bu Şam yolculuğuna çıktığı yaş e, kırk kırk iki yaşlarında. Yani o zamana kadar şer'i ilimler, yani medrese hocası. Ondan sonra da bir kafileyle yanına azık alarak Şam'a gidiyor. yirmi iki günlük bir yolculuk veya kırk günlük bir yolculukla oraya varıyor. Yolda yirmi iki defa murakabe yapıyor. Yani murakabe dediği böyle gönlünü hocasına bağlıyor. Hocası da e, bu dönemde bin sekiz yüz yirmi beş yılı, zaten bir yıl sonra da Mevlana Halid-i Bağdadi vefat ediyor.
Evet.
E, Şam'da, Kasyum'da. Şam'a biz gittik. E, Mevlana Halid-i Bağdadi'nin türbesinde ziyaret ettik. Hakikaten böyle e, bir dağın eteğinde. Tabii rahatsızlığı da artınca e, onu bekler vaziyette görüyor ve Anadolu'nun arslanı tabiri kullanıyor e, onun için. E, bu noktada e, Memiş Efendi e, Mevlana Halid-i Bağdadi'nin yanında e, kalıyor. E, halvet ve diğer tasavvufi şeylerini çıkartıyor. Ve bundan sonra da hocasının e, yönlendirmesiyle Kudüs'e Kudüs'e gidiyor. Kudüs'te de e, halvet çıkartıyor. Normalde Kudüs yerlilerine Makdisi denir.
Evet.
Yani Kutsi tabiri nereden geliyor? Yani Muhammed Kutsi tabiri.
V T R'de zaten izlemiştik herhalde Kudüs'e gitmek dolayısıyla değil mi?
Aha. Kudüs'te e, tasavvufi halvetini yapmasından dolayı. Mesela Hasan Kutsi, ondan sonra Muhammed Kutsi, bir de Kadınallı Ahmet Kutsi Efendi var.
Evet.
E, mesela o da aynı o tarzda. Kudüs'teki seyr-i sülûkünü tamamladıktan sonra hacca gidiyor ve haccını da tamamladıktan sonra Şam'a dönüyor. Şam yolculuğuyla hocasının e, yönlendirmesiyle e, Karacahisar'a dönüyor ve orada tasavvuf faaliyetlerine devam ediyor medrese eğitimiyle birlikte. Fakat e, alimlerin, e, mutasavvıfların hasetçileri çok. Yani dolayısıyla e, onlara haset eden de çıkıyor.
Onu çekemeyenler çıkıyor değil mi piyasaya?
Hasetçileri çoğalıyor. Çünkü kendisine gelip giden e, öğrencileri çok. E, bu noktada e, sıkıntıya uğruyor ve e, kendisine suikast da düzenleniyor. E, Şemsiz Şumus adlı bir eserin kenarına e, Memiş Efendi'nin oğlu e, Hasan el-Kutsi'nin yazdığı e, bir nota göre Memiş Efendi'ye suikast düzenleyen Yörük Deli İmam isminde biri. E, bu zat e, tam tüfekle e, ateş edeceği sırada e, manevi bir el alıp e, başka bir tarafa çevirdiği ve Memiş Efendi'nin suikasttan kurtulduğu söyleniyor.
Evet.
E, böylelikle e, o Yörük Deli İmam'ın da e, bir müddet sonra devlet tarafından e, öldürüldüğü kaynaklarda e, geçiyor. Memiş Efendi Karacahisar'dan e, ne zaman ayrılıyor? bin sekiz yüz otuz dört yılında ayrılıyor. Yani bu olaylar çoğalınca. Tabi hicret e, sünnetini o da işliyor. Birçok alim böyle bulundukları yerden e, sürülüyor. Sürgün hicretini yaşıyor.
Bu olgunlaşmaya da bir vesile oluyor diyebilir miyiz?
E, olgunlaşmaya vesile. E, fakat e, Memiş Efendi e, daha iyi irşad alanı bulabilmek için daha etkin, daha faal bir merkez olan e, Hocaköy'e geliyor.
Evet.
Hocaköy esas ismi Sinan'dı. E, burası da yine Molla Said Horasani'nin torunları tarafından e, kurulduğuna veya Şeyh Bedrettin El-Hüseyin'in torunları tarafından kurulduğuna dair bilgiler var. Dolayısıyla o bölgeye geliyor ve orada da on yedi yıl kalıyor e, Memiş Efendi.
Evet.
Tabii e, hasetçiler orada da boş durmuyor. E, Hocaköy'de kendisini çekemeyen e, insanlar çoğalınca yine hicret etmek zorunda kalıyor. Seydişehir'e geliyor. Tabii Hocaköy'de medresesi var. E, Kurşunlu Camii civarında evet. Medresesi var. Bu medresede yine eğitim öğretim faaliyetleriyle birlikte tasavvufi faaliyetlerini, irşat faaliyetlerini de yürütüyor. Birçok insanın bu bölgeye geldiğini biliyoruz. Mesela Şeyh Feyzullah Efendi bu bölgeye gelmiş, e, onda intisap etmiş ve Memiş Efendi'nin tarikatını İstanbul'a taşımıştır.
Evet.
Şeyh Feyzullah Efendi Fatih Halıcılar'da tekkesini açmış. Daha sonra Kuleli vakasına karışıyor. bin sekiz yüz altmış beş yılında affediliyor. Limni Adası'ndaki sürgünden dönüyor.
Evet.
Ve bu kol İstanbul'a taşınıyor. E, birçok e, halifesi de bu bölgede yetiştiriyor. Ve bin sekiz yüz elli bir yılına geldiğimizde yine Hocaköy'de e, kendisine yapılan bir takım şeylerden dolayı yine hicret etmek zorunda kalıyor. Seydişehir'e geliyor. Seydişehir'de de öğrencisi Hacı Abdullah Efendi var. Hacı Abdullah Efendi de az önce bahsettik. Hocasının oğlu ve yanında büyümüş. Evlendirmiş ve Seydişehir'e göndermiş. Eğitim öğretimine katkıda bulunmuş, evlendirmiş.
Evet. Ara, arasında bir hadise geçiyor değil mi herhalde bir de?
Onun da medresesi var. Onu V T R'de anlattılar.
Öyle mi? Tamam.
Ama isterseniz vaktimiz varsa anlatırız.
Yok, tamam, buyurun. Süremiz oldukça dar. Buyurun.
Dolayısıyla orada da yine fazla duramıyor. Bazı kaynaklar işte Hacı Abdullah Efendi'nin hocasının böyle çok prestijli bir duruma gelmesini istemiyor gibi anlatılıyor ama artık herhangi bir sebepten ziyade Çavuşköy'ünde Memiş Efendi'nin kardeşi İsa Efendi var. Onun daveti üzerine diyelim oraya gitmek zorunda kalıyor.
Evet.
Ve Memiş Efendi buraya geldikten yedi ay sonra veya beş ay sonra Çavuş'ta vefat ediyor. Hocaköylüler e, hocalarının Memiş Efendi'nin Hocaköy'den ayrılmasına çok üzülüyorlar ve atlarına binerek işte beş yüz kadar bir kişiyle e, almaya geliyorlar. Ve almaya geldiklerinin ertesi günü Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. E, yirmi yedi Ekim bin sekiz yüz elli iki yılı on üç Muharrem'inde vefat etmiş e, oluyor. Ve bulunduğu yere e, defnediliyor. E, vefat ettiği yer kardeşi İsa Efendi'nin evi diye V T R'de bahsedildi. Küçük bir odada kalıyormuş. Zaten yanına da fazla bir şey getirmemiş.
Evet.
E, muhtemelen diğer çocukları şeyde kalıyor, e, Hocaköy'de kalıyor. Ve e, Çavuş'ta vefat ettikten sonra e, oraya e, bin sekiz yüz altmış altı yılında e, Hoca Abdullah, Hacı Abdullah Efendi'nin e, girişimleriyle türbe yaptırılıyor. Daha sonra da bin sekiz yüz doksan altı yılında e, Abdülhamid'in e, annesi e, Kethüdası Said Efendi tarafından bir e, çeşme yaptırılıyor. E, Memiş Efendi ile ilgili e, şeyler böyle, yani türbe yapımı vefatıyla ilgili şeyler.
Teşekkür ederiz. Şimdi Ziya Kuz Bey'e dönüyorum ben. Şu anda e, Memiş Efendi Derneği Yönetim Kurulu üyesiniz.
Evet.
E, ne gibi çalışmalarınız var? Bir de elde kitapçıklar var. Bu şekilde kitapçıklar bastırılmış.
Evet.
Bunlar nereden temin edilebilir? Bunlarla ilgili kısaca bilgi verelim ve programımızı da sonlandıracağız.
Muhammed Bey, e, biz Memiş Efendi'nin torunları olarak e, Memiş Efendi Kültür Eğitim Yardımlaşma Derneği'ni kurduk. Derneğimizin kurucuları Kutsi Öncü Bey, doktor, Hasan Hüseyin İzi Bey, e, iş adamı, sanayici, Ayhan Tekin eğitimci, Esat Numan Kuz e, memur, Ziya Kuz bendeniz, Mustafa Kireç ve Durmuş Ali Güzel Beyler de Çavuş kasabası sakinlerinden. Şunu belirtelim, e, bu gösterdiğiniz kitaplardan e, bir tanesi Çavuş kasabasında türbede mevcut. E, akrabalarımızdan Zeynel Abidin Erememiş tarafından yüz bin adet basılmış. Az önceki gösterdiğiniz.
Evet, şu.
E, iste, hayır, küçük olan.
Küçük olan. Evet, küçük olan.
E, küçük olan. Orada isteyen türbeden alabilir.
Şu.
Ve şunu şey edelim. Bu da yine akrabalarımızdan İzi Süt tarafından basılmıştır. Üç, şunu.
Şu mu?
Heh.
Evet, onu gösterelim.
O da ücretsiz olarak e, Ereğli yolunda İzi Süt Fabrikası var. Oradan temin edilebilir. Çavuş kasabasında belediye başkanımız da mevcut. Cami imamımız da mevcut. İsteyen araştırmacılar, okuyacak olanlar oradan ücretsiz olarak temin edebilirler. Ben şunu belirtmek isterim. Ee, mesela yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz yılında otuz dokuz günü Memiş Efendi'nin torunlarından Zeynel Abidin Efendi'nin vefat yıl dönümü.
Evet.
Ee, Ahmet Bey, İsmail Bey söyleyeceklerinin çoğunu söyleyemediler kanaatindeyim. Biz de söyleyemedik.
Evet.
Buradan Konya T V yöneticilerine duyurulur. Eğer o zaman falan böyle bir program yaparsanız daha geniş, e, Memiş Efendi'nin torunlarının Konya kültürüne çok katkıları var.
Evet.
Mesela Zeynel Abidin Efendi'nin talebeleri Hacı Veysade, Mustafa Efendi, efendime söyleyeyim Fahri Efendi, hatta geçen haftaki programımızda İbrahim Hakkı Konyalı'dan bahsettiniz. Bu Zeynel Abidin Efendi'nin, Ziya Efendi'nin talebelerinden. Böyle bir programı tekrar yaparsanız İsmail Bey olsun, Ahmet Bey olsun, bendeniz olalım. Sizlere katkıda bulunur, bulunuruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, Memiş Efendi torunları adına sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Konya T V ailesine. Bu programın devamını diyor, diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Kıymetli izleyicilerimiz, Halid-i Bağdadi Hazretlerinin Anadolu'daki halifelerinden Memiş Efendi ile ilgili bilgi verdik. Misafirlerimiz, konuklarımız bizlere bu konuda katkıda bulundular. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz ve bir sonraki İz Bırakanlar programında görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyoruz.